Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Malum dışarıda da hamburger yiyemiyoruz. Biz de dedik ki bugün evde bir hamburger yapalım. İlk defa deneyeceğim. Umarım güzel olur. Köfte her zaman yaptığım bir şey ama aynı olarak düşünüyorum. Ben buraya aşağı yukarı yarım kilo gelecek şekilde kıyma koydum. Burada malzemelerimi görüyorsunuz. İlave ettikçe söyleyeceğim. İlk önce bir tane yumurtamı üzerine döküp elimle böyle dağıtacağım. Sonra burada önceden doğradığım soğan ve 2 diş sarımsak var. Bir tane soğan doğradım. Onun bir kısmını ilave edeceğim. Çok gelecek gibi çünkü şuradan sarımsaklarımı ilave edeyim. Bunu birazcık yoğuracağım. Evet, soğanı iyi geldi. O yüzden bunu alabilirim. Kıymanın da suyunu salmasıyla birazcık da soğanın suyundan dolayı cıvık gibi oluyor. Ben o yüzden galeta unu kullanıyorum. Aslında köfte harçlarının üzerinde içerisinde galeta unu olduğu için kullanmamızı söylemiyor ama ben gene de kullanıyorum. Evet. Biraz galeta unu ilave edeceğim. Dengeli ilave edin. Çok da katı olmasın. Bir kısmını ilave ettim. Burada bir paket köfte harcı var. Aslında içerisinde birçok baharat var yani içindekiler kısmında okuyunca. Yarım kilo kıyma için geçerli bu. Bunun tamamını ilave ediyorum. Yoğurmaya devam ediyorum. Bugün mutfağa eşim de girecek. Belki <laughs> görünür, <laughs> görünmek istemiyor ama ben görünmesini istiyorum. Çünkü ortaklaşa aldığımız bir karardı. İkimizin kanalı sonuçta. Köftede ne kadar çok yoğurursanız o kadar birbirine geçtiği için daha kıvamlı, daha lezzetli oluyor. Hatta vaktiniz varsa köfteyi yoğurduktan sonra üzerini streçleyip 1-2 saat dolapta bekletirseniz daha da lezzetli oluyor. Benim sadece malzemeleri hazırlayacak kadar vaktim var. Gene de bekletirim.
Evet, ben güzelce yoğurdum. Şimdi biraz tuz ilave edeceğim. Biz acılı seviyoruz, yani çok da acı değil ama baharatları bize az geliyor. O yüzden birazcık kırmızı biber ve birazcık da karabiber ilave edeceğim. Aslında köfte harcının içerisinde tüm baharatlar var. Tuz biraz çok koymuşum. O yüzden bu kadar tuz yeterli. Bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Bunu da birazcık yoğurayım. Birazcık daha cıvık geldi. O yüzden biraz daha galeta unu ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi bardağımın ölçüsü küçük ama yarım bardak bile ilave etmedim. Hani o dediğim gibi kıymanın yağ oranına ve soğan falan sulu olduğu için kendiniz ayarınıza göre koyabilirsiniz. Yani kendini gösteriyor zaten olup olmadığını. Kıvamı oldu bence. Burada birazcık ince doğradığım maydanozlarım var. Bunları ilave edeceğim. Maydanozu koyduktan sonra çok fazla yoğurmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü çok eziliyor, değişik bir görüntü alıyor. Bu da fazla geldi. <laughs> İlla ki iç içe geçmesi için yoğurmak zorunda kalıyoruz ama çok fazla da yoğrulmasını tavsiye etmiyorum. Arkadaşlar, bence köftemiz hazır, harcımız. Şimdi şekil vermeye geçelim. Evet, diğer malzemelerim hazır olana kadar ben birazcık beklettim. Üzerine streçleyip köfte harcımı. Şimdi köfte yapımına geçiyorum. <laughs> Ben böyle bir yöntem buldum. Aslında streçsiz de yapabilirsiniz ama çok rahat çıkmıyor. Hatta bir tane yaptım, burada görebilirsiniz. Diğer küçük köfteleri çok rahat şekil verebiliyoruz ama bu biraz daha büyük olduğu için, hamburger için olduğu için daha büyüğü, biraz elde düzgün şekil vermek zor oluyor. Böyle çok pratik oldu. Kaşıkla alıyorum. Tamamen yayıyorum içerisine.
Hem kalınlığın da tam eşit olmuş olur. Hem genişlikleri de ekmeğe uygun. Üzerine bunu kapatıp elimle tamamen düzeltiyorum. Ve rahat bir şekilde çıkartıyorum. Tabağımıza koyabiliriz. Sırasını siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bazıları direkt ketçapla başlamış ama biz ketçap mayonez içerisinde sevmiyoruz. O yüzden böyle yapmayı tercih ettik. Evet, hamburgerlerimiz hazır.